Bu hesap ile planda öngörülen yapılaşma şartları ile mevcut yaşayan alandaki yapılaşmanın getirdiği gerçek yapılaşma koşullarının karşılaştırılması mümkün olmaktadır. Bu işlemi gerçekleştirmek için mevcut halihazır haritalardan gelen bina, bina kat adedi ve bu binaları çevreleyen plandan gelen konut alanları ile plan onama sınırına ihtiyaç duyulmaktadır. İşlemi gerçekleştirmek için plan sınırı seçilir. Daha sonra gelen ekranda bina tabakası ve kat adedi tabakası projedeki isimleriyle ilgili alanlara girilir. Çıkan raporda plan sınırı dahilindeki tüm nüfus ve toplam yapı inşaat alanı görüntülenebilmektedir. Ayrıca tüm konut alanları üzerinde mevcut alandaki yapılaşma baz alınarak nüfus, toplam yapı inşaat alanı, taks ve kaks değerleri oluşturulur.